Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar çok hızlı başladık. Ya tsunami. Tsunami geliyor, biliyorum ben bunu. Hayır. Ne arkadaşlar, benim bir kafam gitti, o yüzden yandım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ilk defa Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Yüzümü falan değiştirdim, tipimi. Ben noob'um ama arkadaşlar bu oyunda. No, bildiğin noob'um. Yani şey, kötüyüm. Noob demişken. Ee, böyle hiç böyle tablette oynadığım için çok yavaş gidiyor oyun ama ben yine de seviyorum ben bu oyunu. Oyunları. Böyle oyunlar bana güzel geliyor. Telefonda daha iyi olacaktı ama benim telefonda şeyim olmadığı için. O yüzden gördüğünüz gibi çok noob'um. Neyse arkadaşlar, ilk defa e, Roblox oynuyoruz. Evet. İnşallah güzel gider. Şunu silelim, tamam. Oh. Oh be. Geldik arkadaşlar. Ya ama Tsunami çok önceden başlamış abi. Ya Tsunami mi bu? Aa, Tsunami. <laughs> Ya gittim ya. Orada kalacağımı bilseydim. Ç- çekilin. Arkadaşlar çok kötü bir giriş oldu, özür dilerim ama ilk defa oynadığım için bir kez biraz heyecanlandım. Yani sizinle ilk defa. Şu arkadaşlar het, e, şapka da yaptım. Roblox diye. R yazıyor. İnşallah güzel olur arkadaşlar. E, bu bir arkadaşlar zaten hayatta kalma oyunu. Yani iyi olacak eminim. Çok kişi kazanmış. Ortadan gittim. <laughs> Boştu çünkü. Atlıyorum. Atlayamıyorum. Hop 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 hop. Üstüne üstüne çıktım. Üstüne çıktım, gitti. Gel buraya, benim topumsun sen. Heh, düştüm. Uy. Neyse arkadaşlar. Burası neresi? Ha. Ya yine mi tsunami ya? Bıktım ya. Bıktım. Bıktım arkadaşlar yani. İki kez ölüyorum. Bari üçüncüde ölmeyeyim ya. Ha, şurada ölmek yokmuş. Ne güzel bir yere geldik. Ee, burası neresi? Aa, güzelmiş burası.
Neyse, ciddi ciddi olacağız. Oğlum buraya kadar gelmiş su. Öleceğiz mi? Öleceğiz mi? Um, ups. Fi, fi, fix. <laughs> Aa, o ne ya? Aa, panda. Panda şeyi almış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yüzüm yüzüm <laughs> böyle dil çıkartmış ee, diye. Bizone. Bizone. Ben niyeyse hep kızların adını söylüyorum. Birazcık erkeklerini söylemek istiyor orada. Gidin çekilin. Şurada tsunami ile şey oluyoruz. Zaten ölüyoruz. Daha da şey yapmayın be bize. Tamam, ben şuraya geleceğim. Oo! E, gel abi gel. Ya üst katta varmış. Ay varmış. Varmış diyorum. Allah'ım en üst katta varmış. Biz hiç fark etmiyoruz ya. Evet, burada böyle bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar aşağı katta olsaydım ölürdüm. Daha yok yok ölmezdim. Daha. Daha ölmezdim ama bakayım dur şuraya. Ya kolaydı ya bu. Arkadaşlar ben şu an buraya eğlencesine katıldım yalnız. Ben sizin için şu an bu oyunu yükledim. Yine sıkıyor bir şeyleri ya adam. He. Şimdi yine Tsunami arkadaşlar. Bu bir Tsunami oyunu arkadaşlar, o yüzden. Normalde başka oyun oyun bulamadık. <laughs> Oyun bulamadık da olmadı tam. Çekilin, bana değer verin. Kankalar bana değer verin. Kanka dedim, herkes beni itiyor ya, bu ne? Allah'ım bir çıkamadım he. Of. Yoruldum he. Çek. Çekil çekil. Çekil kızım. Zaten çıkamıyoruz şuraya. Zaten noobuz. Daha ne istiyorsun sen bizden? Ama şuraya çıka- çıkalım yeter. Arkadaşlar. De en üstte var. En üstte ben çıkamam. Hayatta çıkamam. Survivor'za Survive yaptık. Yay, kazandık. Herkes beni alkışlıyor. Thank you very much.
O kaslı adam. Ama çıplak. Püf, hiç beğenmedim tipini. Bugün arkadaşlar sadece biz Tsunami oyunu oynamaya geldik buraya. Bildiğin Tsunami oyunu işte. Geliyor Tsunami, Tsunami geliyor, kaçın, kaçın. Allah'ım. Tsunami geliyor, hala siz eğlencesine bir şeyler yapıyorsunuz ya. Arkadaşım. Tsunami geliyor diyorum. Tsunami, Tsun. Bakalım burası şimdi suyla dolacak mı? Aa, en tepe şuradaymış. Kaçırmışız ama yani kaçırmışız ama bir şey olmaz. Arkadaşlar inşallah abone tuşuna basıp aynen bu adam gibi pizza yemeyi unutmayın. <laughs> Ben pizzayı sevmem ama pizza diyorum ya. Neyse arkadaşlar. Evet. Şimdi şuradan şöyle gidelim. Pizza. Uhu. Eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Şuraya geleceğim. Buraya mı geleceğim? Nereye geleceğim ben? Ben nereye geleceğim? Ben nereye geleceğim? Hayır, asla. Hayır ya. Arkadaşlar benim tabletten yavaş olduğu için dünyanın en yavaş hızında ilerliyorum. Neyse eğlencesine oynuyoruz bu oyunu ya. Ben sıkılmıyorum bu oyunda. Çok güzel bir oyun. Arkadaşlar ücretsiz bu oyunu indirebilirsiniz. Hop. Oh, yüzüyorum. Arkadaşlar bu yüzmede aklıma bir şey geliyor ama söylemeyeceğim. Şu Şener Şen filmi var ya arkadaşlar. <laughs> Yüzüyor böyle. <laughs> Şey yapıyor sonra. Evet arkadaşlar annem geldi. Neyse. Gitti birden video çektiğimi görünce. Allah'ım hazırlıksız yakalandım ya. Oh, yüzüyorum. Çok güzel yüzüyorum ha.
Play Store'dan arkadaşlar, ücretsiz dediğim gibi. Allah'ım, hep atlayınca benim bir söyleyemedim de. Benim başıma niye geliyor ya hep atlayınca? Allah'ım lütfen düşmeyeyim. Ya Resulallah. Saçmalıyorum ya şu an. Neyse. Bu ne yüksek bir şey. Çık çık. Uy. En büyüğü geldi bildiğin. Evet arkadaşlar. Karşınızda Lemon <laughs> Dur. Lemon elli yedi yirmi üç. Evet arkadaşlar. Çok çok ben ben tipimi çok beğendim arkadaşlar ya. Güzel. Ee, sıkılmış olabilirsiniz ama atlamadan zıplamadan izleyin arkadaşlar. Tabi ödeviniz varsa ilk ödev, sonra video. Ödev daha önemli. Tabi hastalığınız varsa, dur daha da abarttım. Hastalığınız varsa e, önce hastalık sonra ödev. Ama eğer <laughs> neyse sonrasını söylemeyeyim. Zaten başka yok ki. Arkadaşım nereye gireceğim ben? Nereye gireceğim? Nereye gireceğiz? Nereye gideceğim? Nereye öleceğim? Nerede öleceğim? Ne? Öldüm. Üf, evler çok zor oluyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Arkadaşlar abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı ve yorumlardan bir şeyleri yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bu oyunu ben bugün eğlencesine oynadım. Görüşürüz, bay bay.